Bakıma herkese ne fiyat veriyorsak onlara da normal bakım ücretini yıl içerisinde verdiğimiz gibi veriyoruz. Farklı bir şey yok.
ODTÜ'den kaç ağaç söktünüz ya da kestiniz? Onun yerine kaç ağaç diktiniz?
Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden 600 civarında ağaç söküldü. Ki bakın bir şey söyleyeyim, aslına bakarsanız bunlar da öyle kıymetli tabiri mazur görün, kıymetli ağaçlar değildi.
Değildi.
Yani vasat sıradan ağaçlardı. Onları aldık, naklettik. İtiraz da etmedik. 2600 küsür tane orada çalı grubu olduğunu söyledi ODTÜ. Biz hiç sayısının üzerinde de durmadık. O çalı gruplarında birçoğunu kestik ve attık.
Evet.
Attık yani. Ama bunun yerine 170 bin çalı diktik.
170 bin, evet.
Ve yanlış hatırlamıyorsam 3500 ağaç diktik. Evet. Yetişmiş ağaç diktik.
Peki.
Şimdi bu ağaçların hepsi de geçmişten mukayese edilecek ağaçlar filan değil.
Kaliteli ağaçlar, evet. Gördük fiyatlarını.